Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ablamla beraber şu orospu çocuktan kaçmalıyız arkadaşlar.
Polis.
Bunu söylemiyorum, kaçamazsınız.
Ben şimdi abim beklemeyeceğim.
<laughs>
Hiç kimse beklemeyeceğim.
Bu arada arkadaşlar
Bu oyunda beklemeyeceğim.
bu arada ablam bu oyunu biraz biliyor arkadaşlar. Çok da bilmiyor.
Evet abim, ben beklemeden gideceğim. Biliyorum abi.
Abla oyunu bilmiyorsun.
Niye yalan söylüyorsun?
Evet arkadaşlar, biliyor.
Evet abicim, biliyorum ve
Kandırdım sizi. Ben alçakım.
arkadaşlar
Evet arkadaşlar,
abimi beklemeden gidiyorum. Abi ne dedik? Beklemek yok dedik.
şu an arkadaşlar şöyle şarj aletini attım. Şu an ablam beni beklemiyor ve ben de ona atlarsam beklemeyeceğim arkadaşlar.
Abi demedik mi beklemeyeceğim?
Ne zaman dedik ki yalancı?
Abi!
Tamam sen bilirsin.
Şakayla. Abicim, ablam beni beklemiyor falan diyor.
Lütfen. Şu an hayır.
Senin yüzünden yakalandım.
Evet. Şu an arkadaşlar şuradan şöyle. Oğlum kopya mı yaptım lan ben? Eee. Şöyle arkadaşlar gidelim. Şöyle şuradan. Şöyle bastık düğmemizi. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç.
Abi benim o 41 liram var. Şimdi 51, 50, 42 oldu.
Allah senin kahretsin. Senin 42 liranı. Of arkadaşlar ya. Böyle.
Atmayın bir kere.
Şu an sol altta inşallah paramı görüyorsunuzdur arkadaşlar. Şu an deli gibi param var.
Ay çok kötü.
Bu paralar ne işe yarıyor ya? Abi bu beni yıkar, ben eminim %100 hem de. Bak şöyle zıplıyor bu. Allah belanı versin.
Oha bir yığın power'lı.
Böyle. Evet atıldık arkadaşlar.
Ben 98 liram var.
Ve şöyle arkadaşlar aşağı şimdi düşmüş bulunmaktayız arkadaşlar. Ve bu arada arkadaşlar abla neredesin şu an sen?
Şu an ben o kutuyu yapıyorum.
Orada mısın hakikaten? Oha. Arkadaşlar oha.
Bir arkadaşlar ben ikinci yapınca atladım o polis yerine.
Şu an ablam çok iyi ilerliyor. O beni beklemiyor.
Ve kendime dedim beni beklemeden dedim.
Aa. Abi ne zaman dedim yalancı?
Videoya başlamadan önce dedim ki birbirimizi beklemek yok ablacığım dedim.
Allah. Allah seni belanı versin yalancı.
Evet arkadaşlar, şu an ilerliyoruz. Evet, şuraya atladık arkadaşlar. Şimdi bunun atlamasını bekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle. Şöyle arkadaşlar, şuraya atlayalım. Bekliyoruz ve burayı atladıktan sonra şöyle kaç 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 kaç.
Abi böyle burada pinigan şey buldum.
Şöyle. Şöyle arkadaşlar, burada atladığımız anda bitiyor. Evet. Burayı da bitirdik. Ve arkadaşlar burada polis can var. Bunun adı polis can arkadaşlar. Şöyle şuna da bastık mı? Şu an sıkıştım mı? Sıkıştım ama kaçtım. Evet arkadaşlar, şöyle.
Abi buradasın değil mi sen hala? Arkadaşlar benim atladığım yerlere abim atlıyor. Ben abimi burada bekliyorum. Abim bilmiyorum.
Şöyle şurada çıktık mı arkadaşlar? Enerjini çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle çabuk. Şöyle şu an ablamın yanındayım arkadaşlar. Ablam ilerliyor.
Çünkü ben buraya atlamıyorum. O yüzden burada
Ben atlayabiliyorum arkadaşlar.
ben şu an arkadaşımla çok korkuyorum. Yukarı geldiğimde ölüyorum ben.
Arkadaşlar biliyor musun ne yapalım? Sarıların üstünden atlayalım. Tamam mı?
Biliyorum abi. Soruyorum. Üstüne
Şu an ablamla
Enerjim bitti.
Barış. Enerjim bitti.
Şaka şaka. Benim hala
Bu arada arkadaşlar enerji bitince bir daha alamıyoruz.
alabiliyoruz.
Alabilmiyoruz. Gösteririm. Şöyle arkadaşlar göstereyim size. Alabiliyormuşuz.
Abi benimkini atlayalım mısın? Birinci benimkini sen kendin.
Hadi birincini ben atlayayım, sonra sana atlatırım, tamam mı?
Tamam.
Şöyle arkadaşlar.
Abi çok üzülüyorum. Bir daha seni bekleyeceğim.
Evet şöyle arkadaşlar. Evet. Abi hayır, ucundayım abi. Şu an şimdi ilerlemeye. Sen nerede takılıyorsun bana ver, tamam mı?
Tamam abi. Buraya atlayabiliyorum. Anne 40'taki dörtlüyü atlayamıyorum.
Orası benim için de zor ablacığım. Ama atlayacağım senin için. Tamam mı? Ablamın telefonu yanlışlıkla kapattı ablam. Şöyle. Evet. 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 Şöyle. Hayır ya, hayır ya, hayır, hayır. Şöyle. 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 Abi ya siktir git hadi ya.
Bu arada abla neredesin sen şu an?
Ben şu an seni atlamadığın yerdeyim.
Tamam. Konuşsana ya biraz.
Sen konuşuyorsun, ben niye konuşuyorum?
Ya sen de konuş işte benim güzel ablam. Hadi gel. Bir de arkadaşlar ben kendim için sonra atlayacağım. Şu an ablamın için atlayacağım arkadaşlar. Şöyle. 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 Ablamınkini atlayabiliyorum arkadaşlar şu an.
Geçeceğim abi benim içine.
Şu an ablam bir yere gidiyor arkadaşlar, gitsin. Atlayamadım. Şöyle benimkinin kablosunu çıkartırım. Bir kere de böyle deneyim arkadaşlar. Sonra ablamınkini atlatacağım. Şöyle. Evet. Şöyle. Evet. Şu an evet. Şöyle. Evet. Şu an bu. Evet. Evet. Evet bebeğim. Evet. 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 Yes arkadaşlar. Şu an ablamınkini atlayacağım. Şu an arkadaşlar ben ablamınkini atlatıp getiriyorum arkadaşlar. Hemen ablam gelince başlıyorum. Evet arkadaşlar şu an kayda başlattım. Ablamı da atlattık arkadaşlar şöyle. Şuradan da çıktık mı? Evet şöyle de şuradan da çıktık mı? Şuradan parayı alalım. Hemen şöyle parayı alalım. Hemen şöyle. Şuradan da şöyle. Abla buradan bunu açmalısın, tamam mı? Evet. Şöyle. Şöyle alalım. Şöyle. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Şöyle buraya koyacağım arkadaşlar. Bir dakika abla. Şöyle ben paranı koydum. Ablacığım sen git. Tamam ben gideyim diyor. Şöyle şunu. Ne alaka ya? Abla sesini çıkartır mısın biraz? Abla. Abla. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar ablam konuşuyor. Tamam. Şöyle şunu da açtık mı? Şöyle evet ben atarım arkadaşlar. Şöyle ablamı göz... Allah benim belamı versin. Şöyle arkadaşlar burada ablamı bekleyelim arkadaşlar. Şu ablamı atlatacağım arkadaşlar. Şu an ablam bana verdi. Şöyle. Şuradan şöyle.
Sen yastığını kavuşturma, sen yastığını iyisini dinlemek istemiyorum.
Şu. Bu arada arkadaşlar annem ama ablam kavga etti ki annemle şu an ablam ilgileniyor. Al abla.
Şöyle gidebiliriz şu an arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bunu demeye yadımdan çıkarttım arkadaşlar. Kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. Bunu arkadaşlar yani bu videoyu çekmek için çok uğraşıyorum arkadaşlar. Lütfen bir desteğinizi vermek için sadece 20 saniyeniz alıyor. Kanala abone olup ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an ablam ilerliyor. Öldü. Ölüyordum. Allah belanı versin. Şu an ablam bakıyoruz. Bakıyoruz ablama. Atladı ablam. Şu an ablam gitti arkadaşlar. Şöyle. Uf, şöyle arkadaşlar şurada. Abi şarjım 5, bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar şöyle şarja koydum telefonumu. Abla sen neredesin şu anda? Abla. Ya cevap vermiyorsan verme lan. Ben bunu it gibi gözledim, bu beni gibi beklemiyor. Arkadaşlar hem bunu hatırla diyorum hem bekliyorum, bu beni beklemiyor. Şöyle. Evet şöyle. Allah belanı versin. Evet arkadaşlar şu an şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle. Geldik. Şöyle arkadaşlar paraları alalım. Abla sen bütün paraları yedin mi? Evet diyor. Şu an şuradan aşağı inelim ben. Tamam mı? Şuradan şuna şöyle gideyim. Allah belanı versin yalnız. Şöyle şu aşağı düştüm arkadaşlar. Şu an bunu da açacağım arkadaşlar. Sonra aşağıdakini açalım. Ve şuradan da şöyle aşağı inecektik ama öldük. Ölelim buradan da. Şu an buradan hoppandık veya açtık mı? Buradan da öldük mü arkadaşlar? İlerleyelim. Şu an şuradan bum derdik atladık. Bum derdik atladık. Öyle bum, buradan paramızı aldık. Buradan 1 liramızı aldık. Şöyle şuradan ilerleyelim arkadaşlar. Evet. Evet. Düştün mü abla? Kim o? Baksana bir. Arkadaşı. Şöyle düştük.
Mimoza.
Şöyle. Evet. Evet. Bebeğim. Şu an en kötü olduğum yere geldim arkadaşlar. Evet. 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 Arkadaşlar öldüm. Şöyle şu an ablamı bekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle ablama bakayım biraz. Ablamı bekleyeyim. Bu arada arkadaşlar ablam burada tek yapıyor. Sadece böyle tek yapıyor arkadaşlar ha. Yeminim. Böyle bekliyorum. Gelsene gidelim beraber evlenelim. Evli mutlu çocuklar arkadaşlar. Şöyle evet şu an şuradayız. Evet. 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 Şu an buradayız. Üçüncüdeyiz evet. Tekte mi geliyor derken tekte gelmedi. Ablam tekte. Bak geldi. Adam gibi oynadı. Yaptı arkadaşlar. Artık ne diyeyim ben bu kıza. Evet şöyle. Ananı şarjım 5. Abi ya şimdi şarjım mı vakti geldi ya of. Bir dakika arkadaşlar şu şarjı takayım ben. Of ya of. Şöyle şarja taktım. Şöyle şarjım 5 arkadaşlar. Oynayabiliriz şu an. Şöyle şöyle şöyle. Şu an evet. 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 Allah seni belanı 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 versin. Al abla. Ablam tekte yapsın arkadaşlar şöyle. Şarjım 5. Ve iyi.
Ver abla ver.
Ya.
Yürüsene şarj işte yürü.
Bir dakika. Çıkart bakayım.
Yapma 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 yapma. Video biter ver.
Al ya yapamıyor senin telefonun. Bir dakika. Şöyle şarj aletini şöyle taktık. Abi senin donmayına sıçayım.
Aa, senin yanında bak.
Evet arkadaşlar videomuzun burada sonuna gelelim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Üçüncü.
İkinci partta görüşmek üzere. Bye.